Şeytanla melek, gül ve diken, çok yakın arkadaş, nefrette aşk. Her şeyin giz, dokunmak düş, bitmeyen kabus bu soğuk savaş. Viski sigara, kocaman bir özür borçlu yıllara ben. Doğrusu biz, kasımlı masum ilişkiler bizim. Bambaşka kelebek, bensiz bir dünya istediğim buydu. Birisi çekecek, bambaşka gelecek, yeni bir sayfa istediğim buydu. Sonra bir şarkı çalar kurtuldum dediğin anda. Bir öpücük kondurur, yelkovan akrebi durdurur. Cennetten cehenneme bitmez bir yolculuk. Sevişmeler duygusuz, sevişmek bir kesin. Unuttum neydi mutluluk, yalnızlık bayağıdır metresim. Yandım, söndüm, bütün sözlerden döndüm. Güzel gözlerde öldüm, çıkmaz boktan bu hayatım gördüm. Alkol, problem uyuşmak belki de tek yöntem. Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel. Öldüm küllerimden doğduğumu sandım an. Yavaş yavaş bu aşk yorar.
Daha iyi. Hile daha iyi oğlum.
İçeceğimi cipsimi aldım. Savaş başlasın.
Ahmet ne yiyorsun lan? Ahmet diyorum Ali.
Ali yiyor amına soktumun türemesi. <laughs>
Ney lan?
Ali yemek yemeyi bilmiyor amına koyayım vallahi bak.
Abi.
Hepsi aynı film. Kaçtım aynalardan, anlasam da artık ağlasam da zor. Her gün aynı tat, bomboş bir yazar. Başka kal bana kalmaz başka yok. Her taraf sis, hayfa sessiz, yatak sensiz, gönlüm ıssız. Sabahlar anlamsız, sen de düşmeye anlarsın. Kadehlerle paylaştım, tüm doğrular yalanlaştı. İki yabancı bitti şarkı, şeytan geldi ve selamlaştı. Depresyon, borderline, sandım her şey çok kolay. İlaç olmadı para, rüyada yaşa onca ay. Serotonin çok yapay, kaynağını bence sorma daha iyi. Kitaplarıma bombalar indi, her gün tatil değil günüm katil.
Değiştiren.
Üzgünüm sahiden, senden değil kendimden geçtim. Yoktun artık ben devleştim, bensiz olmayı sen seçtin. Beynimin koridorları sessiz, bir kere de hayat önüme serilsin. Yaktım attım her bir resmi, çok komiktim ama ciddileştim. Alkol, problem uyuşmak belki de tek yöntem. Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel. Öldüm küllerinden doğduğumu sandım an.
Ama işte.
Yavaş yavaş bu aşk yorar beni.
Adam biri burada ha.
Fake friends, no love, konuştuğumuz artık farklı değil. Kandırdığın aynadaki değişti başrol ama hepsi aynı film.
Aa.